Who wants some TNT?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'taki biriktirdiğim şeyleri açacağım. 50.ye kadar sabredemedim arkadaşlar. Belki de bitebilir yani. O yüzden direkt açalım. Şuradan açalım. Star hediyeleri en son alacağız. Çünkü çoktan aldım. Pardon. Şu an bu elmaslarla beraber kaç elmasımız var? 63. Evet, 63 elmasımız var. Altın ses çıktı direkt. Ya altın ses çıkmasın. Ya bir şey çıksın artık, bir şey çıksın. 100 düşman. Hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Şöyle biraz açayım. Hadi ya. İkisine birden bassın arkadaşlar. İkisini birden açalım. Daha hızlı. Ya sondan mı güzel şey verseydin ya? Sen ne kadar şeysin ya. Ne güzel atacaktık şeyler. Bu arada arkadaşlar 6100 tane şeyimiz oldu. Bu arada bir dakika. Surge'ün hiper şarjını alabilir miyim? Arkadaşlar bir karakter aldığımız zaman mesela Oli alabilirim. Yani Oli'yi aldığım zaman maxlama videosu gelebilir. Ya da çıkan bir karakter. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de 63 elmasımız var. Yani şu an hem mücevherim yetiyor. Yani bu 60 elmasla hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Bir şey yapamıyoruz 63 elmasla. Ama eğer şey yapabilirsek sezon sonu bu arada 83 elmas mı oluyor? Aynen, 83 elmas gelecek. 83 elmasımız olacak. Nedir? Ya kostüm alacağız arkadaşlar. Sezon sonu bir karakter çıktığında ona kostüm alacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.